Onların hepsini tek tek göstereceğiz. Ufak bir ısınma yapacağız. Bırak yürü. Burundan al, ağızdan ver. Bırak, tekrar hareketli. Nefesimi aşağıda ver.
İyi, evet. Evet. Eline sağlık. Sadece dokun, sadece dokun. Hızlı bir şekilde at kendini. Bravo. Arkadaşlar, diğer parkura geçelim.
Şu an Sincan Aile Yaşam Merkezi'nde yer alan kapalı spor salonumuzdayız. Sosyal Hizmetler Dairesi olarak polislik sınavına girecek arkadaşlarımıza beden eğitimi yeterli kursu veriyoruz. 250 arkadaşımız başvurdu. Onların eğitimi için uzman, alanda uzman arkadaşlarımız, 10 tane eğitmenimiz, sağlıkçımız, temizlik personelimiz de buradayız. Onlara ufak ikramlarda da bulunuyoruz. Böylece sınav için ihtiyaç sahibi olan, sınavı ücretini ödeyemeyecek durumda olan, eğitim konusunda yardım isteyen vatandaşlarımıza da bir nevi destek oluyoruz. Buradaki sonuca göre burada ilave kapasite artırma çalışmalarımız devam ediyor. Başka merkezlerimizde de inşallah kısa süre içerisinde talepler doğrultusunda eğitime devam edeceğiz.
Hacettepe Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi mezunuyum. Antrenörlük bölümünden mezun oldum. Büyükşehir Belediyesi'nin, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu polis eğitim merkezlerine hazırlık kurslarımız bu hafta itibariyle başladı. Yaklaşık 20-25 kişilik gruplar halinde arkadaşlarımızı alıyoruz. Burada 1,5 saatlik antrenmanlar yapıyoruz. Grup başına antrenmanlarımız haftada 2 gün oluyor. Daha sonra dışarıda açık havada çalışmalar için onlara ekstra programlar da hazırlıyoruz. Amacımız polis eğitim merkezlerinin giriş sınavına buradan ücretsiz bir şekilde arkadaşlarımıza eğitim vermek. Onların parkur sınavıyla giriş yapılıyor. Parkurdaki sürelerini mümkün olduğunca kısaltmak ve parkurlardaki gerekli ve yeterli olan teknikleri göstermeye çalışmak. Bunun için de onlardan herhangi bir ücret talep etmiyoruz Büyükşehir Belediyesi adına. Sadece yapmaları gereken internette, uzantılarda sitede paylaşılan linke tıklamak ve oradan ön kayıt oluşturmak.
Başkanımız Mansur Yavaş'ın bize sağladığı bu imkandan dolayı çok teşekkür ederiz. Dışarıda bu imkanı sağlamaya çalışsak ciddi bir bütçe ayırmamız gerekiyor. Çok memnunuz, çok teşekkür ederiz.
Çok memnunuz. İyi ki böyle bir şey yaptılar. Çünkü dışarıda çok meblağ harcıyoruz bunun için. Burada hem ücretsiz hem de çok verimli. Hocalarımız falan bizimle çok ilgili. Çok memnunuz.